Sesli sayfalardaki bugünkü kaynağımız son yılların en etkili kitaplarından biri. Herkes büyük değişimler ister, değil mi?
Kesinlikle. Daha sağlıklı olmak, daha üretken olmak gibi.
Ama çoğu insan o büyük hedeflere giden yolda küçük adımların gücünü e, biraz hafife alıyor. Bugün işte hayatımızı fark etmeden şekillendiren o görünmez alışkanlıkların aslında ne kadar güçlü olduğunu ve onları nasıl lehimize çevirebileceğimizi anlatan bir rehberden, James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabından bahsedeceğiz.
Bu gerçekten de tam bir rehber, yani sadece ilham verici fikirler sunmakla kalmıyor, aynı zamanda bu fikirleri hayata geçirmek için bilimsel temele dayanan inanılmaz derecede pratik bir sistem de veriyor. Bu sohbetimizin amacı da tam olarak bu aslında. Kitabın temel felsefesini, yani o küçük değişikliklerin neden zamanla devasa farklar yarattığını, alışkanlıkların arkasındaki psikolojiyi ve e, en önemlisi kendi hayatınızda hemen uygulamaya başlayabileceğiniz dört adımlık basit bir modeli masaya yatırmak.
Harika. Konunun derinliklerine inmeden önce yazarın kendi hikayesine değinmek lazım bence. Çünkü kitabın bütün felsefesi aslında o hikayede saklı.
Evet, çok çarpıcı bir hikaye.
James Clear, lisede gelecek vadeden bir beyzbol oyuncusuyken bir takım arkadaşının elinden fırlayan sopa yüzüne çarpıyor. Aldığı darbe o kadar şiddetli ki burnu parçalanıyor, kafatasında birden fazla kırık.
Korkunç bir olay. Hatta yapay komaya sokuluyor bildiğim kadarıyla. Beyni şişiyor ve çok ciddi bir travma geçiriyor.
Aynen ve iyileşme süreci de aylar, hatta yıllar sürüyor. Yeniden araba kullanabilmesi sekiz ayını alıyor. Fizik tedavide hani düz bir çizgide yürümek gibi en temel motor becerileri yeniden öğrenmek zorunda kalıyor.
Ve beyzbol sahasına döndüğünde de artık o eski yıldız oyuncu değil, yedek kulübesinde unutulmuş biri. İşte bu süreçte dev adımlar atması imkansız olduğu için her şeye en baştan, en küçük adımlarla başlaması gerekiyor.
Evet, her gün sadece biraz daha iyi uyumak gibi ya da her gün sadece birkaç dakika yürüyebilmek gibi küçük şeyler.
Ve bu deneyim ona kitabın ana fikrini öğretiyor aslında. Başlangıçta küçük ve önemsiz görünen değişiklikler, onlara yıllarca sadık kalındığında bir araya gelerek yani akıl almaz sonuçlar doğuruyor.
Kendi hayatı bu felsefenin canlı bir kanıtı oluyor resmen. Yıllar sonra üniversitesinin en iyi sporcusu seçiliyor. Aslında bize diyor ki, ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Çünkü sır büyük ve önemsiz görünen değişikliklerde değil, akıllıca tasarlanmış küçük alışkanlıklarda.
Çok güçlü bir başlangıç noktası.
Peki bu küçük ve önemsiz görünen değişiklikler nasıl bu kadar büyük sonuçlar doğurabiliyor?
Kitaptaki British Cycling, yani İngiliz bisiklet takımının hikayesi bu sorunun en iyi cevabı sanırım.
Evet, o hikaye inanılmaz. Neredeyse yüz yıldır, yani vasat bir performans sergileyen, kimsenin ciddiye almadığı bir takımdan bahsediyoruz.
Ciddiye alınmamaktan da öte o kadar kötü bir imajları var ki,
Hı hı. Avrupa'nın en büyük bisiklet üreticilerinden biri, takımın imajının kendi markalarına zarar vereceği korkusuyla onlara bisiklet satmayı reddediyor. Durum o kadar vahim yani.
düşünsenize, tam bu noktada iki bin üç yılında Dave Brailsford adında bir adamı performans direktörü olarak işe alıyorlar. Brailsford'un felsefesi basit ama radikal. Marjinal kazanımların birikimi.
Fikir şu, bisikletle ilgili akla gelebilecek her alanda sadece yüzde birlik küçük iyileşmeler yapmak. Kulağa basit geliyor ama uyguladıkları detaylar yani inanılmaz.
Gerçekten öyle. Sadece bisiklet selesinin ergonomisini ya da lastiklerin ağırlığını iyileştirmekle kalmıyorlar.
Hayır hayır, çok daha ötesi. Rüzgar tünelinde farklı kumaşların aerodinamik etkisini test ediyorlar. Daha hızlı kas iyileşmesi için en uygun masaj jelini bulmaya çalışıyorlar. Hatta sporcuların hastalanma riskini azaltmak için onlara en doğru el yıkama tekniğini öğretmesi amacıyla bir cerrahla anlaşıyorlar.
Bir saniye, takım kamyonunun içini tamamen beyaza boyamaları gibi detaylar da var. Bu bana biraz şey, abartı gibi geliyor. Yani başarının sırrı gerçekten toz zerreciklerini daha iyi görmekte mi gizli?
İlk bakışta kesinlikle takıntılı bir detay gibi duruyor ama bu Brailsford'un felsefesinin ne kadar derine indiğini gösteren mükemmel bir örnek. O beyaz boyanın tek başına hiçbir anlamı yok.
Hmm.
Ancak yüzlerce bu gibi küçük, neredeyse paranoyakça düşünülmüş detayı bir araya getirdiğinizde o marjinal kazanımlar birikerek olimpiyat altınlarına dönüşüyor. Bu, hiçbir taşın altını boş bırakmama zihniyetinin vücut bulmuş hali.
Ve sonuçlar da bu felsefeyi doğruluyor zaten.
Hem de nasıl? Brailsford'un göreve başlamasından sadece beş yıl sonra Pekin Olimpiyatlarında pist yarışlarındaki altın madalyaların yüzde altmışını kazanıyorlar. dört yıl sonra Londra'da ise dokuz olimpiyat ve yedi dünya rekoru kırıyorlar. Bu başarım
İnanılmaz bir dönüşüm. Bu, kitabın ana konseptine mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Alışkanlıklar kendini iyileştirmenin bileşik faizidir.
tam olarak bu. Matematik çok net. Her gün sadece yüzde bir daha iyi olursanız, bir yılın sonunda neredeyse otuz yedi kat daha iyi bir noktaya gelirsiniz.
Tersi de geçerli tabii.
Elbette, her gün yüzde bir daha kötüye giden bir alışkanlık, örneğin her gün bir paket cips yemek gibi, sizi yıl sonunda neredeyse sıfır noktasına, yani çok daha kötü bir duruma getirir.
Çoğumuzun fark etmediği şey bu küçük kazanımların ve kayıpların zamanla nasıl katlanarak büyüdüğü.
Kitaptaki uçak analojisi de bunu çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor. Los Angeles'tan New York'a uçacak bir uçağın rotasının kalkışta sadece üç buçuk derece güneye kaydırıldığını düşünün.
Fark edilmez bile. Kokpitteki pilot bunu fark etmez, uçağın burnu sadece birkaç metre oynamıştır.
Aynen. Ama binlerce kilometrelik yolculuğun sonunda o ufacık sapma uçağın New York yerine Washington D C'ye inmesine neden olur. İşte günlük alışkanlıklarımızdaki o fark edilmeyen sapmalar da bizi yıllar sonra bambaşka bir kimliğe, bambaşka bir hedefe ulaştırıyor.
Çok güçlü bir metafor.
Kitaptaki en sarsıcı fikirlerden birine geldik sanırım. Bize yıllardır büyük hedefler koy, onlara odaklan dendi. Ama kitap diyor ki, hedefleri unutun.
Hı hı.
Bu benim için bile ilk okuduğumda kabullenmesi zor bir fikirdi. Yani hedef olmadan nereye gideceğimizi nasıl bilebiliriz ki?
Bu gerçekten de ezber bozan bir yaklaşım. Ama Clear'ın mantığı çok sağlam. Diyor ki, kazananların da kaybedenlerin de hedefleri aynıdır. Olimpiyatlara katılan her sporcu altın madalya kazanmayı hedefler. Bir işe başvuran her aday o işi almayı hedefler.
Doğru.
Eğer başarılı ve başarısız insanlar aynı hedefleri paylaşıyorsa, o zaman kazananları kaybedenlerden ayıran şey hedefin kendisi olamaz.
O zaman nedir? Süreç mi?
Süreçtir. Yani sistemlerdir. Kitap, hedef ve sistem arasındaki farkı çok net ortaya koyuyor. Hedef, ulaşmak istediğiniz sonuçtur. Sistem ise o sonuca götüren süreçtir. Üç kez Super Bowl kazanmış efsanevi koç Bill Walsh'un harika bir sözü var. Skor kendi kendine halleder.
Oo, bu çok iyiymiş.
Walsh, oyuncularının sürekli skor tabelasına bakmasını istemezmiş. Onun yerine her gün antrenmanda doğru şeyleri yapmaya, yani sisteme odaklanmalarını sağlarmış. Çünkü bilirdi ki süreç doğru işlerse skor zaten istedikleri gibi olacaktır.
Bu çok mantıklı. Ben bunu kendi hayatımda da görüyorum. Masamı temizlemek bir hedef. Bütün enerjimi toplayıp masayı pırıl pırıl yapıyorum, anlık bir zafer. Ama iki gün sonra masa yine aynı dağınıklıkta.
Evet.
Çünkü masayı dağınık tutan sistemi, yani eşyaları kullandıktan sonra yerine koymama gibi kötü alışkanlıklarımı değiştirmemişim.
İşte tam olarak bu. Kalıcı değişim için sonuçları değil, o sonuçlara yol açan sistemleri değiştirmek gerekir. Sorunları sonuç düzeyinde çözdüğünüzde sadece geçici bir çözüm bulursunuz. Odayı temizlersiniz ama dağınıklığa sebep olan alışkanlıklar devam ettiği için sorun yeniden ortaya çıkar.
Yani girdileri düzeltirsek, çıktılar kendi kendine düzelir.
Aynen öyle. Temelli bir iyileşme için sorunları sistem düzeyinde çözmelisiniz.
Sistemlerin hedeflerden daha önemli olduğu fikri çok mantıklı.
Ama dürüst olalım, çoğumuz nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Sistem kurmak kulağa büyük, karmaşık ve biraz da korkutucu geliyor.
İşte kitabın güzelliği de burada ortaya çıkıyor. Bu soyut sistem fikrini insan davranışının temelini oluşturan ve herkesin uygulayabileceği dört basit adıma indirgiyor. Bir alışkanlık döngüsü bu.
Hı hı.
Dört parçası var: işaret, istek, tepki ve ödül. Bu döngü beynimizin arka planında sürekli çalışır ve bir alışkanlığı inşa etmek ya da kırmak için bize bir kullanım kılavuzu sunar.
Ve bu dört adımı pratik hale getirmek için de yazar, davranış değişikliğinin dört yasasını ortaya koyuyor. İyi bir alışkanlık için bu dört yasayı lehimize kullanıyoruz, kötü bir alışkanlıktan kurtulmak içinse tam tersini yapıyoruz.
Evet.
Hadi bu yasaları kitaptaki harika örneklerle tek tek inceleyelim. Birinci yasa, görünür kılın.
Mantığı çok basit. Çevremizde ne kadar çok işaret görürsek o davranışı sergileme olasılığımız o kadar artar. Massachusetts Hastanesi'ndeki bir çalışma bunu mükemmel bir şekilde kanıtlıyor.
Evet, o kafeterya örneği.
Aynen, hastane kafeteryasındaki kasaların yanındaki buzdolapları önceden sadece meşrubatla doluymuş. Araştırmacılar çok basit bir değişiklik yapıyor. Bu dolaplara su da ekliyorlar ve kafeteryanın farklı yerlerine şişe su sepetleri koyuyorlar.
Ve sonuç inanılmaz. Kimseye tek bir kelime etmeden, su için diye bir kampanya yapmadan, sadece suyu daha görünür hale getirerek üç ay içinde meşrubat satışları yüzde on birden fazla düşerken, su satışları yüzde yirmi beşten fazla artıyor.
Yani çevremiz görünmez bir el gibi davranışlarımızı şekillendiriyor. Bu yasayı uygulamak için kitaptaki en pratik stratejilerden biri de alışkanlık istifleme.
Formülü de çok basit. Mevcut alışkanlıktan sonra yeni alışkanlığı yapacağım.
Kesinlikle. Yani edinmek istediğiniz yeni alışkanlığını zaten her gün otomatik olarak yaptığınız bir şeye zincirliyorsunuz. Mesela sabah kahvemi demledikten sonra bir dakika meditasyon yapacağım. Burada kahve yapmak meditasyon için görünür bir işaret haline geliyor.
Çok akıllıca. Gelelim ikinci yasaya. Cazip kılın. Bir davranış ne kadar çekici olursa onu yapma olasılığımız o kadar artar. Kitaptaki mühendislik öğrencisinin hikayesi buna harika bir örnek.
Evet, o Netflix örneği.
Bu öğrenci Netflix izlemeyi çok seviyor ama bir yandan da egzersiz yapması gerektiğini biliyor ve bu ikisini birleştiriyor.
Mühendislik becerilerini kullanarak evindeki kondisyon bisikletini televizyonuna bağlıyor ve basit bir kod yazıyor. Bu koda göre Netflix sadece belirli bir hızda pedal çevirdiği sürece oynuyor.
Dahice.
Eğer yavaşlarsa dizi duruyor, yani yapmak istediği bir şeyi Netflix'i izlemeyi, yapması gereken bir şeyle, egzersiz yapmakla birleştirerek egzersizi cazip hale getiriyor.
Bu daha ciya. Benim de e-postalarıma cevap vermem için kahve makinesini rehin alan bir sisteme ihtiyacım var sanırım. Ama şaka bir yana, bu yapmam gereken ile yapmak istediğim şeyi bir araya getirme, yani cazip unsurları bir araya toplama fikri çok güçlü.
Aynen. En sevdiğim podcast'i sadece spor yaparken dinlemek gibi.
Üçüncü yasa. Kolaylaştırın. Bu neredeyse bir doğa kanunu gibi. En az çaba yasası. Enerji kıymetlidir ve beynimiz onu mümkün olduğunca koruyacak şekilde programlanmıştır. Bu yüzden içgüdüsel olarak her zaman en az çabayı gerektiren seçeneğe yöneliriz.
Alışkanlıklar edinirken bunu lehimize kullanmalıyız. Kitaptaki en güçlü stratejilerden biri de iki dakika kuralı. Yeni bir alışkanlığa başlarken o alışkanlığı iki dakikadan az sürecek kadar kolay bir hale getirin.
Hı hı.
Ama bu biraz kendini kandırmak gibi, değil mi? Yani her gün yoga yap hedefi yerine yoga matını yere ser demek aslında yoga yapmamak demek.
Başlangıçta amaç bu zaten, direnci kırmak. Kitapta da vurgulandığı gibi bir alışkanlığı otomatikleştirmeden önce onu başlatma alışkanlığını edinmelisiniz. En zor kısım başlamaktır.
Doğru.
Her gün bir saat kitap okuyacağım demek göz korkutucu olabilir ama bir sayfa okuyacağım demek çok kolaydır. O ilk adımı attıktan sonra devam etmek çok daha kolaylaşır. Beynin madem matı serdim bir iki harekette yapayım demeye başlar. Önemli olan o başlangıç anını sürtünmesiz hale getirmek.
Anladım. Ve son olarak dördüncü yasa. Tatmin edici kılın. Bir tecrübenin sonu tatmin edici ise beynimiz onu tekrarlamak için bir neden bulur.
Kötü alışkanlıkların en büyük tuzağı budur zaten. Ödülleri anında gelir. Sigara içmek, abur cubur yemek, sonuçları ise yıllar sonra ortaya çıkar. İyi alışkanlıklarda ise tam tersi.
Çaba anında, ödül aylar sonra.
İşte bu sorunu çözmek için iyi alışkanlıklarımıza anında bir tatmin unsuru eklememiz gerekiyor. Satış danışmanı Trent Dyrsmid'in hikayesi tam da bunu anlatıyor.
Evet, ataş hikayesi.
Bu danışman her gün yüz yirmi telefon görüşmesi yapmayı hedefliyor. Masasında iki kavanoz var. Biri yüz yirmi ataşla dolu, diğeri boş. Her telefon görüşmesinden sonra dolu kavanozdan bir ataş alıp boş kavanoza atıyor.
O ataşın hareketi, o küçük tık sesi, ilerlemenin anında görsel ve işitsel bir kanıtı.
Evet.
Bu küçük eylem onu motive ediyor ve günün sonunda yüz yirmi ataşın tamamının diğer kavanoza geçtiğini görmek.
Büyük bir tatmin duygusu yaratıyor. Bu yasayı uygulamanın basit bir yolu da bir takvimde alışkanlığı yaptığınız her günün üzerine büyük bir çarpı atmak. O zinciri kırmama isteği bile başlı başına bir ödül. Ve kitabın bu konudaki kuralı çok net: asla iki kez atlama.
Evet, bir gün kaçırabilirsiniz insanlık hali. Ama önemli olan ertesi gün mutlaka geri dönmektir.
Kesinlikle.
Bu dört yasa davranışlarımızı değiştirmek için çok somut bir yol haritası sunuyor. Ama kitabın belki de en vurucu fikirlerinden biri, işin daha derin bir katmanı ile ilgili. Yani bu alışkanlıklar sadece yaptığımız şeyler değil, aynı zamanda kim olduğumuzla da ilgili.
Kesinlikle. Clear, gerçek davranış değişikliğinin kimlik değişikliği olduğunu söylüyor. Davranış değişikliğinin üç katmanı olduğunu anlatıyor. En dışta sonuçlar var, yani kilo vermek, kitap bitirmek gibi.
Hı hı.
Bir iç katmanda süreçler var. Spora gitmek, her gün okumak. Ama en derinde, merkezde kimlik var. Ben sağlıklı bir insanım, ben bir okurum gibi.
Ve çoğumuz değişime en dış katmandan, sonuçlardan başlama hatasına düşüyoruz. on kilo vermek istiyorum gibi.
Evet, ama kitap diyor ki kalıcı değişim içeriden dışarıya doğru olur. Odaklanmanız gereken şey ne elde etmek istediğiniz değil, kim olmak istediğinizdir.
Bu çok önemli bir ayrım.
Tam olarak bu. Çünkü hedefiniz kimliğinizle çelişiyorsa uzun süre dayanamazsınız. Ama eğer ben sağlıklı biriyim kimliğini benimserseniz, o zaman sağlıklı bir insanın yapacağı seçimleri yapmaya başlarsınız. Salatayla patates kızartması arasında seçim yaparken, diyetteyim, salata yemeliyim demek yerine.
Ben sağlıklı beslenen biriyim, o yüzden salatayı seçiyorum dersiniz.
Aynen. Bu, motivasyonu dışsal bir hedeften içsel bir kimliğe taşır ve alışkanlıkları çok daha kalıcı hale getirir.
Yani aslında her alışkanlığımızla bir oy kullanıyoruz.
Evet, kitapta geçen en güçlü metafor bu. Her eylem, olmak istediğiniz kişi türü için kullandığınız bir oydur. Her spor yaptığınızda ben spor yapan biriyim kimliğine bir oy verirsiniz. Her bir sayfa kitap okuduğunuzda ben bir okurum kimliğine bir oy verirsiniz.
Ve bu oylar zamanla birikiyor.
Evet, birikerek yeni kimliğinizin kanıtı haline geliyor.
Özetle James Clear'ın kitabı bize şunu söylüyor. Başarının sırrı hayatımızı bir gecede değiştirecek devasa bir eylemde değil, zamanla biriken yüzlerce hatta binlerce küçük atomik alışkanlıkta gizli.
Ve bu yolda hedeflerden çok bizi her gün yüzde bir ileriye taşıyacak sistemlere odaklanmak gerekiyor.
Ve bu sistemleri kurmak için de davranış değişikliğinin dört yasası.
Görünür kıl, cazip kıl, kolaylaştır kıl ve tatmin edici kıl bize güvenilir bir çerçeve sunuyor. Ama belki de en önemlisi, tüm bu eylemlerin sadece bir sonuç elde etmek için değil, belirli bir kimliği inşa etmek için yapıldığını hatırlamak.
Bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Kitap, her eyleminizin olmak istediğiniz insana dönüşmek için kullandığınız birer oy olduğunu söylüyor. Peki siz bir sonraki eyleminizle kim olmak için oy kullanacaksınız? Sağlıklı bir insan mı? Üretken bir insan mı? Öğrenen bir insan mı? Seçim, attığınız o ilk küçük atomik adımda gizli.